on iki Eylül günlerinde yaşatılan işkence ve gözaltılar birçok gencin hayatını değiştirdi. Kimilerinde de onarılmaz yaralar açtı. Yazar Pamuk Yıldız da onlardan biri. Ankara Mamak Askeri Tutukevi'nde yaşadıklarını Penta Yayınlarından çıkan O Hep Aklımda adlı kitabında toplayan Pamuk Yıldız, yazma amacını o dehşet günlerinin unutulmaması olarak açıklıyor.
Bir insanın insanlara yapacağı vahşetin sınırsızlığını irdelemek istedim. Ben o zaman e, lise sonunda öğrenciydim.
on iki Eylül'de daha lise öğrencisiyken gözaltına alınan Pamuk Yıldız, polisteki sorgu süreciyle Mamak Askeri Cezaevinde geçen altı yıl yedi aylık yaşam kesitini O Hep Aklımda adlı kitabında topladı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından dönemin Ankara Emniyet Müdürlüğü ve Mamak Askeri Cezaevi sürecini en yalın dille anlatan O Hep Aklımda isimli kitap döneme on yedi yaşında bir genç kızın gözüyle bakıyor. O dönemde yaşananların unutulmamasını isteyen Pamuk Yıldız'ın ilk kitabı olan O Hep Aklımda'nın tanıtımı İstanbul'da yapıldı.
yedi yıl yattım. Defalarca emniyete götürüldüm ve sonra e, davam lehime bozuldu. Yani bu suçsuzmuşsun dediler ama beş yıl verdiler örgüt üyeliğinden. Devlet güçlü bir mekanizma sonuç olarak, yani yargılamadaki o gücünü nasıl kullanıyor, nasıl bir e, insanları e, ömür boyu e, zorluk çekeceği, ömür boyu izlerini taşıyacağı şeyleri yaşatıyor, onları anlatmaya çalıştım.
Pamuk'la aynı dönemde gözaltına alınan ve emniyetle Mamak Askeri Cezaevinde birlikte olan arkadaşları da kitabın tanıtım kokteylinde Pamuk Yıldız'ı yalnız bırakmadı.
Bizim için hem bir belge hem de unutturulmak istenen bir dönemin unutulmaması açısından çok önemli görüyorum.
Önemli bir kitap. Hem tanıklık hem dil açısından güzel bir kitap. Biz yeniden bir aradayız her şeye rağmen.